Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun Makarna kanalına hoş geldiniz. Video için ayıcık istedim. Tepeme koydular. Kocaman bir ayıcık. Yan tarafta da iki tane var. Bugün soru cevap videosu çekeceğiz. Dış ses bana soruları soracak. Yani sizin yazdığınız soruları aynı sizin yazdığınız şekilde bana okuyacak. Ben de soruları cevaplayacağım. Sevmediğim soruları da pas geçeceğim. Hadi başlayalım.
O zaman birinci sorudan başlıyorum.
Başlayalım.
Özgür abla, boyun kaç?
Boyum bir nokta altmış beş santim. Zaten geçen gün attığım story'de de görmüşsünüzdür.
İkinci soru. İsmin neden Özgür?
İsmim Özgür çünkü annem ve babam böyle koymuş demeyeceğim. Babam ismimin Özgür olmasını istemiş. Yani kız olsa da erkek olsa da ismim Özgür olacakmış. Dolayısıyla ismim Özgür ve ismimi çok seviyorum.
Kaç yaşındasın?
Ben yirmi yaşındayım.
Hangi okulda okuyorsun?
Bahçeşehir Üniversitesi'nde okuyorum. İkinci sınıfım.
Kendini beğeniyor musun?
Ee, kendimi güzel bulmuyorum ama çirkin de bulmuyorum. Bence gayet sıradan bir insanım yani.
En, en favori makyaj malzemen.
En favori makyaj malzemem B B krem her zaman söyle.
Çok çalışkansın diye biliyorum, doğru mu?
Ee, çok çalışkan değilim. Yani evde çok fazla ders çalışan biri değilim. Ama başarılıyım. Başarılı diyebiliriz.
Neden kişisel numaranı vermiyorsun?
Eskiden, e, bizim bir WhatsApp grubumuz vardı. Uzun Makarna ve Sosları diye. Zaten eskiler bilir. Ama daha sonrasında bu WhatsApp grubunu ben herkese açtım. Yani bir yanlışlık yaptım. Dolayısıyla buraya istenmeyen kişiler de girdi ve nasıl desem kötü sonuçlar doğurdu. Ben de numaramı vermemeye karar verdim. Numaramı da değiştirdim.
Peki en sevdiğin film?
En sevdiğim film P K. P nokta K.
En sevdiğin ders?
En sevdiğim ders her zaman geometri olmuştur. Şekillerle uğraşmayı seviyorum.
En sevdiğin renk?
En sevdiğim renk pembe, mor, bir de beyaz.
Peki en çok uzun saçı mı seviyorsun yoksa kısa saçı mı?
Gördüğünüz gibi uzun saçı seviyorum. Zaten kısa saçta çok fazla dayanamadım. Tekrardan uzun saça döndüm. Zaten kullanıcı adım da uzun makarna.
Sevgilin var mı?
Sevgilim var.
Utangaç mısın?
Ee, eskiden utangaç bir insandım ama artık utangaç değilim.
Antilerine karşı ne söylemek isterdin?
İnsanlar beni tanımadan önce beni egoist buluyorlar. Yani nasıl desem, dışarıdan bakıldığında gıcık bir tip olarak gözüküyorum. Ama beni tanıdıktan sonra beni sevmeye başlıyorlar. Bu yüzden antilerim hep kısa sürüyor.
Nerelisin?
Sakaryalıyım.
Dövmen var mı?
Hiç dövmem yok.
Lens kullanıyor musun?
Gözlerim bozuk arkadaşlar. Bu yüzden de lens kullanıyorum. üç numara.
Kaç kardeşsin?
Bir tane abim, bir tane de ablam var. Üç kardeşiz.
Kaç kilosun?
kırk üç kiloyum.
Bir şekil, kendinde en sevmediğin özellik uzun bir şekilde anlatır mısın?
En sevmediğim özellik insanları çok kolay affedebiliyor olmam. Keşke böyle birazcık daha uzun trip atabilsem ama yapamıyorum. En fazla üç saniye sürüyor.
Nasıl tanındın, nasıl fenomen oldun?
İlk başlarda e, benim topuzlu bir fotoğrafım var. Herkesin resmini çizdiği topuzlu fotoğrafımı bir sayfa ilk başta paylaştı. Dedi ki bu kız Türkmüş. Daha sonra o büyük sayfadan görenler paylaştılar, dağıldı ve bu şekilde e, beni keşfetmeye başladılar. Daha sonra keşfetten gören oldu. Modellik yapmaya başlayınca oradan da merak edip takip eden oldu. Bu şekilde yavaş yavaş büyüdüm.
Estetikli misin veya estetiğin var mı?
Arkadaşlar estetik demek cerrahi müdahale yapılan işlemler demektir. Örneğin burun ameliyatı yaptırırsanız bu bir estetiktir veya çenenizi yontarsanız bu bir estetiktir. Ama dolgu işlemleri estetiğe girmiyor. Bende iki tane dolgu var. Bir burun dolgusu, bir de dudak dolgusu. Onu da zaten sizlerle paylaştım. Başka da bir şeyim yok.
Burcun ne?
İkizler Burcu'yum.
Buluşma yapmayı düşünüyor musun takipçilerinle?
Ee, buluşma yapmayı tek başıma düşünmüyorum. Erkek arkadaşım var. Erkek arkadaşımla beraber buluşma yaparım yaparsam da.
Nasıl bu kadar zayıfsın? Veya şöyle söyleyeyim, nasıl bu kadar zayıf kalmayı başarıyorsun?
Nasıl bu kadar zayıf kalmayı başarıyorum? Arkadaşlar ben yemek yemeyi birazcık unutuyorum. Ve karnım doyduğu zaman yemek yemeyi bırakıyorum. Yani tabağımı her zaman bitirmek zorunda değilim. Siz de öyle değilsiniz. Küçük tabaklar kullanın eğer zayıf kalmak istiyorsanız. Bu şekilde bolca da su için.
Hayatında en çok pişmanlık duyduğun olay.
En fazla pişmanlık duyduğum olay e, lise lise son sınıftayken e, Ala adında bir arkadaşımı üzmüştüm bir durumdan dolayı. Daha sonrasında da zaten beni uzun süre affetmedi ama yakın zamanda onun gönlünü aldım. En çok bu konudan pişmanlık duydum ve kendimi de affettirdim.
Niye ismin uzun makarna?
İsmim Uzun Makarna çünkü benim eskiden saçlarım düz sarı ve uzundu şu anki olduğu gibi. O zamanlarda ismimi sevmiyordum. Özgür ismimi sevmiyordum. Ee, bir takma isim bulmak istedim. Uzun makarnayı koydum. O zamandan beri de bunu kullanıyorum.
Saçların boya mı? Boyaysa ne sıklıkla boyuyorsun?
Arkadaşlar saçlarım boya. Zaten bu saçta birini görüyorsanız Türk değildir yani. Saçlarımı da ayda bir kere falan boyuyorum.
En sevdiğin şarkıcı, oyuncu kim?
En sevdiğim şarkıcı Avril Lavigne. En sevdiğim oyuncu da Serenay Sarıkaya.
Yüzüne fondöten çok fazla sürüyor musun?
Yüzüme çok fazla fondöten sürmüyorum ama özel bir gün olduğu zaman, çekim olduğu zaman yoğun kapatıcılıklı fondötenler kullanıyorum. Çünkü yüzüm pürüzsüz olması gerekiyor.
Herhangi bir spor veya diyet yapıyor musun?
Hayır, yapmıyorum. İkisini de yapmıyorum.
Kendi... Öbür soruya geçiyorum. Fobin var mı?
Hiç fobim yok. Ne karanlıktan, ne yükseklikten, hiçbir şeyden korkum yok. Fobim yok.
Peki Instagram mı, TikTok mu?
Tabii ki de Instagram.
Neden?
Çünkü Instagram'da büyümeye başladım.
Kullandığın şampuan markasını söyler misin?
Bazen bitkisel içerikli tuzsuz bir şampuan kullanıyorum. Aktar'dan aldığım, ismini şu anda hatırlamıyorum. Bazen de Elidor'un o pembe şişesi olan şampuandan kullanıyorum.
En sevdiğin çiçek?
En sevdiğim çiçek orkide.
Neden, pahalı diye mi?
Hayır, pahalı olduğu için değil. Çok zor yetiştirilme ortamında yetişiyorlar.
E sen de zor yetiştirirsin. Bakması da zor değil mi?
Evet, zor ama zoru severim.
Aldığın en güzel hediye.
Aldığım en güzel hediye küçük bir bebek. Ama artık yok.
İkizleri hiç karıştırdın mı?
Uğur'la Oğuz'u e, hiç karıştırmadım dersem yalan olur. Bazen yanlışlıkla Uğur'a kanka diyorum. Ama o da olabilir yani. O da bazen bana yanlışlıkla kanka diyor.
Uğur abiyle nasıl tanıştınız? Birazcık uzun anlatır mısın?
Ben, Uğur'u, ben ilk başta Uğur'u bir müzikle videosunda görmüştüm. Ama ona tabii ki de hiçbir şey yazmadım. Daha sonra o da beni başkasının bir şeyinde gördü. Ve daha sonra bana çok mükemmel bir soru sordu. Kaç yaşındasın diye sordu. Ben de cevap verdim. Daha sonra buluştuk ve sevgili olmaya karar verdik.
Uğur abiyle ne kadar süre sonra sevgili olma kararı aldınız?
Biz Uğur'la Ekim ayında tanıştık ama Mart ayında sevgili olduk. Yani dört ay falan konuşmuşuz sadece.
En sevmediğin insan tipleri.
En sevmediğim insan tipi şu vaktinde buluşma yerine gelmeyen, verdiği sözleri tutmayan, sorumluluklarını yerine getirmeyen insanlardan nefret ediyorum. Kendimi çünkü önemsiz hissettiriyor.
Öbür soruya geçiyorum. Doğum günün ne zaman?
Benim doğum günüm on Haziran bin dokuz yüz doksan sekiz.
Yapmaktan en fazla zevk aldığın şey?
Ben gitar çalmayı çok seviyorum ve kimse yokken dans etmeyi de çok seviyorum.
Hayatında hiç saçını koyu renk yapmayı düşündün mü veya yaptın mı?
Arkadaşlar ben eskiden saçlarımın aralarına röfle gibi pembe renk boya attırmıştım. Daha sonra ailem çok büyük tepki verdi ve daha sonrasında o pembeleri kapatmak için saçlarımı birazcık koyu renge boyamamız gerekiyor. Yani kahverengi falan boyamamız gerekiyordu. Sonra kuaföre bir gittik. Kadın benim saçlarımı simsiyah yaptı. Artı bir de kaşlarımı da boyadığı için kaşlarım da simsiyah oldu. Böcek gibi oldum yani hayatımda yaşadığım en zor zamanlarım o zamanlardı. Saçımı koyu renk yapmak istemiyorum. Yakın zamanda da saçlarımı kumrala boyadım. Ama o zaman da saçlarım yandı. Bir daha koyu renk düşünmüyorum. Uzun bir süre.
Markete gittiğinde en çok ne alırsın?
Markete gittiğimde galiba en çok makarna alıyorum ya. Ben makarna çok tüketiyorum.
Modelliği bıraktın mı?
Arkadaşlar modelliği bırakmadım. Zaten bu şöyle bir şey. Ee, çekim olacağı zaman, yani yeni ürünler geldiği zaman beni arayıp söylüyorlar. Şu gün müsait misin, bugün müsait misin ya da şu hafta için müsait misin diye soruyorlar. Ben de müsaitsem gidiyorum ve çekim yapılıyor.
Yakın zamanda çekim yapmadık. Bu yüzden modelliği bıraktın mı diye şeyler soruyorsunuz.
TikTok'ta seninle düet yapanları beğeniyor musun?
Gördüklerimin hepsini beğenmeye çalışıyorum ama göremediklerimde hashtag olarak Team Uzun Makarna yazarlarsa her türlü görürüm veya hashtag uzun makarna.
Fan sayfalarından rahatsız oluyor musun?
Hayır, rahatsız olmuyorum ama şöyle bir algı oluşuyor. Arkadaşlar bana çok fazla mesaj geliyor ve hepsine yetişemiyorum. Gerek kişisel hesabınız olsun, gerek fan sayfalarınız olsun, beni destekleyen sayfalarınız olsun. Ee, hepsine yetişemiyorum ve bazen yalnızca görüldü bırakıyorum. Bazen onu bile yapamıyorum. Bu yüzden beni sıkmıyorsunuz. Sadece ben yetişemiyorum.
Arkadaşlarının en çok senin için kullandığı kelime.
Benim için en çok saf kelimesini kullanıyorlar. Masum, Barbie, bunları kullanıyorlar.
Mankenlikten para kazandığın halde neden zengin değilsin?
Arkadaşlar evet modellik yapıyorum ben ama düşündüğünüz kadar çok para kazanmıyorum aslında. Yani normal bir mankenin aldığı ücret böyle binlerce lira olmasına rağmen ben yani çok profesyonel olmadığım için bu kadar kazanmıyorum. Bu yüzden de zengin değilim. Beni zengin zannetmeyin. Zengin değilim.
Saçlarını pembeye boyar mıydın?
Bir kere boyadım. Az önce de söylediğim gibi aralara röfle attırmıştım. Ve o röfleler şöyle duruyordu. Sanki saçlarım pembeymiş, ben aralarına sarı attırmışım gibi duruyordu. Ve pembe bana yakışmıyormuş. Bunu öğrenmiş oldum ama geçici olarak boyayabilirim.
Vejetaryen olmaya nasıl karar verdin?
Arkadaşlar ben iki tane civciv besledim, büyüttüm. Daha sonrasında da onlar fazla olgunlaştıkları zaman babam onları kesip yemek istediğini söyledi. Ve daha sonra da kesip yediler ve ben e, başta tavuklar olmak üzere bütün hayvanların yenmesine bir anda böyle tiksinmeye başladım. O yüzden de vejetaryen olmaya karar verdim. Hiçbir hayvan tüketmiyorum.
D M'leri neden okumuyorsun?
D M'leri okuyorum aslında ama hepsine geri dönüş sağlayamıyorum. Çoğunlukla aynı şeyler yazılıyor. Özgür abla seni çok seviyorum gibisinden. Ama hepsine cevap versem bu sefer o cevapların devamı geliyor. Ayrıyeten de diğer okumadığım mesajlar Özgür abla beni story'inde paylaşır mısın? Abla şu fotoğrafımı beğenir misin gibi şeyler olduğu için e, bazılarını bilerek cevaplamıyorum.
Sorularımız bu kadardı.
Tamam. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu yoğun açıklayıcı videom hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayıcıklarımla beraber hoşça kalın.